Merhaba, profil analiz uzmanı Nur Yaman ben. Ezber Bozan Akademi ile beraber beden dilinden nasıl yalan okuyabileceğimizi anlattığımız yepyeni ve muhteşem bir eğitim hazırladık. Malum son günlerde gündemimiz seçim. Ben de sizi bir seçim dönemine götürmek istiyorum. Bundan tam 63 yıl önceye. Takvimler 1960 yılını gösterirken Amerika Başkanlığı seçimlerine gidelim isterseniz. Adaylardan ilki Nixon. Ulu güçlerin adayı, başkan yardımcısı ve anketlerinde favorisi Richard Nixon. Diğer aday ise onun kadar tanınmayan John F. Kennedy. Kennedy Harvard mezunu ama anketler ve halk henüz onu o kadar tanımıyor. Televizyon yeni yeni girmiş evlere. Ne ekranların gücü ne beden dilinin gücü henüz fark edilmemiş. Kennedy alanlardan gelmiş, propaganda faaliyetlerinden gelmiş, bronz bir ten, gayet fit, koyu renk bir takım elbise, özgüveni yerinde. Nixon açık renk, neredeyse duvarla aynı renkte gri bir takım elbiseyle gelmiş. Biraz hasta, biraz rahatsız ama nasılsa o kazanacak ya. Kendine güveni tavan. İkisi de çok güzel konuşuyor. Fakat gördüğünüz gibi beden dilleri farklı. Nixon'ın dili bitse de gitsem şeklinde, Kennedy'nin dili de buraların hakimi benim şeklinde. Seçim sonucunda ne oluyor biliyor musunuz? Radyodan dinleyenler Nixon'a oy veriyor. Televizyonda programı izleyenlerse Kennedy'ye oy veriyor. Ve çok az bir farkla Kennedy kazanıyor. İşte dostlar, beden dili bu kadar önemli. Eğitimde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.